Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Hepinize saygılar, sevgiler. Dama çıktım. Ali kuşları açmış. Zaten bu dünden vardı. Kuşlar banyo ediyor. Ve kafamı yukarı çevirdiğimde şöyle döneğe benzer bir kaçağın indiğini fark ettim. Yemimi aldım yanıma. Bakalım aç mı? Göreceğiz. Kuşlar bugün de banyo yapmışlar. 2 gündür banyo yapıyorlar. Gayet temizler maşallah. Evet, yeme tepkisi var. Evet, gelecek. Aç sanırım. Döneğe benziyor ama. Hop. Evet, kolay oldu. Biraz alışsın. Acele etmeyeyim. Evet arkadaşlar, bu arada videolarımıza ilk kez denk gelenler veya abone olmadan izleyen arkadaşlarımızın abone olmasını rica ediyorum. 50.000 abone hedefimiz var. Bizim için bir dönüş noktası olabilir. Verdiğimiz emeklerin karşılığını almak açısından 51 abone ama yukarı bakıyor. Yem atayım. Yem bitti, yukarı bakıyor. O yüzden sizlerden destek olmanızı rica ediyorum. Şimdi kaçağa odaklanayım. Kaça kaç. Kümesin önüne doğru. Evet, zehir gibi aç. Dönek. Tipi döneğe benziyor arkadaşlar. Arkadaşlar bazıları diyor kaçak yuvaya sokulur yem atılarak. Evet. Ama bazen kolay kaçak oldu mu elle yakalıyor arkadaşlar. Bazen de tam tersi zor olduğu zaman kepçeyi kullanıyoruz. Evet. Kuş içeride arkadaşlar. Evet, kuşumuz içeride. Yemimizi alalım. Evet, yorumlar bekliyorum arkadaşlar. Bu kuş ne? Kimse yok. Beni tanıyanlar bilir, ben kuştan çok anlamıyorum. Bir bildiğim kuş türlerini sayayım arkadaşlar. Bango, baska, kelebek, Mardin. <laughs> Ya döneğe de anlıyorum birazcık. Görünce tanıyorum ha bu dönek diye. Onun dışında dolapçıları şu yabanilerle karıştırdığım oluyor. Ki geçmişte yaşanmış anılarım var. Ben yabani zannediyorum. Sonra bir bakıyoruz ki Aliler action var diyorlar. Kaçak geldi. Ben tek olsam Yabani diye vuracağım sopayı. Hatta bir keresinde Mardin gelmiş arkadaşlar. Ben yabanileri kovuyorum. O zaman da yabani felaket vardı ya. Buralar dizilmiş. Ben şurada yabanileri kovuyorum. O ara Mardin konmuş, haberim yok. Farkında değilim. Mardin'i de kovmuşum. Arkadaşlar yazdılar işte 4 nokta bilmem kaçıncı dakikada. Abi sen Mardin'i kovuyorsun diye. Ama Mardin gitmemiş, geri geldi, yakaladık o Mardin'i. Böyle enteresan anılarım da var. Şimdi kuşu girip alacağım arkadaşlar. Bakalım neye benziyor. Sizler de ben o kuşu alırken like atmaya davet ediyorum diyeyim. Ne yapayım? Elimden gelen budur. Şimdi kamerayla mı girsem? Ya kamerayı şuraya bırakayım arkadaşlar. Alınca burada kuşu gösteririm. Kamera şurada kalsın. Şöyle. Diğer aksiyon kamerasını da getirmiştim. Evet, güne action'la başladık arkadaşlar. Dün bayağı kaçak geldi ama yakalayamadık. Hepsi kaçtı. Evet gençler. Kuşumuz burada. Tozluğu var. 5 liralık kuşlardan herhalde. Tabiri caizse karga denilen kuşlardan galiba. Ne? Ama surat döneğe benziyor. Dur. Bakalım kanatlar yeni mi açılmış arkadaşlar? Genel evet. Kanatlar yeni açılmış. Evet, bu kanadında da iz var. Kanatlar yeni açılmış. Kaçmış, yerini arıyor. Ama bize teslim oldu. Burada yediği yem var sadece. Aç. Şimdi bunu bantlayacağım arkadaşlar. Bir de marka var mı bakalım? Yok. Kimse buna marka da takmaz zannedersem. Marka da yok. Bu arkadaşlar kırma mı nedir? Biz bazen böyle zannediyoruz ama başka yörenin kuşu çıkıyor. O kuş çok değerli diyorlar. Biz kuşu bilmediğimiz için burada 5 paralık kuş muamelesi yapıyoruz. Sonra videolarda arkadaşlar görüyor. Abi diyorlar o 200-300 liralık kuş diyorlar. Yöresinde değer verilen bir kuş. Yani öyle bir şey de olabilir. Bir sefer yakaladık, biz bango zannettik. Meğerse filo kuşuymuş. O kadar küçük filo kuşu mu olur dedik.
Dönekçiler uçuruyormuş onu kılavuz olarak Adana gibi. Millet çok kıymet veriyordu o kuşa mesela. Bu da öyle bir şey olabilir. Evet. Ben bantlayacağım şimdi arkadaşlar kaçağımızı. Bakalım bugün şu an pazar sabahı farklı actionlar da olabilir haliyle. Göreceğiz hep birlikte. İlk videomuzun ilk kaçağı oldu. Tek başıma da olsa kaçağı indirip yakalamış oldum. Kolay bir kaçak oldu ama hani öyle ahım şahım bir action'ımız olmadı ama bizim bir kitlemiz var. Ne atarsak izleyenler, o kardeşlerimiz izleyecektir zaten mutlaka. Ben bu arada süreye bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir en azından 8 dakikayı tamamlayalım ki videomuz <laughs> bir şeye benzesin. Şöyle farklı bir kuş var mı diye bakıyorum. Akşam yakalamış olabilirler. Farklı bir kuş şu an için gözüme çarpmadı arkadaşlar. Ben dün yakalamıştım banyo yaparken şurada baska. Orada şu an tam seçilmiyor ama videosu gelecek. Biz kuşlara dün banyo veriyorduk. İzleyemeyenler bundan önceki videolara bakabilirler. Yabaniler de gelip beleş banyo yapıyordu. O an su sesi geliyor. Ben çok umursamıyordum. Oturmuştum oradaki sandalyelere. Telefonla uğraşıyordum. Sonra kafayı bir çevirdim. Kafada beyazlık olan bir kuş var. Bir baktım baska. Banyo yapıyor. Şu arada. Şu an elimde kuş olduğu için dur bakayım zoomlamaya çalışayım. Bir elinde. Şu aradaki olması lazım. Evet. Şu alttaki. Oraya sığınmış, korkmuş, benden <laughs> korktu, yakaladım. <laughs> Ay ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyle olsun. Küçük çaplı bir action yaşadık. Bu kuşun cinsini, cibiliyetini bilenler yorum yaparlarsa seviniriz. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.